Bu soru sınavda işine yarayabilir. Hadi gelin sorumuza bakalım. Şimdi aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır diyor. A seçeneğine baktığımızda Müslüm Baba'nın şarkılarını dinlemek beni her zaman çok duygulandırır. Normalde nedir? Akrabalık bildiren teyze, hala, amca, dayı gibi sözcükler küçük yazılır ama toplum içerisinde kabul görmüş Müslüm Baba gibi, Ramiz dayı gibi sözcükler yazılırken nasıl yazılıyor? Babanın B'si büyük harfle yazılması gerekiyor. O zaman burada herhangi bir sıkıntı yok. B seçeneğine baktığımızda Cumhuriyet'in 100. yılı yurdun her tarafında büyük bir coşkuyla kutlandı. Burada herhangi bir şey olmadığı için geçiyoruz. Hatice Hanım 16 Mart itibariyle emekliye ayrılacağını söyledi. Dikkat edin, burada Hatice'nin H'si, hanımın H'si ne yapılmış? Büyük yazılmış. Çünkü ne yapıyordu? Saygınlık bildiren, onun dışında saygı ifadeleri ne yapılıyordu? Büyük yazılıyordu. Bey, hanım gibi sözcükleri ne yapılıyordu? Büyük yazılıyordu. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Onun dışında eğer bir sayı varsa ne yapılıyordu? Ay ve gün adları ne yapılıyordu? Büyük harfle yazılması gerekiyor. Burada da aynı şekilde herhangi bir sıkıntı yok. Bir D'yi bekletelim, E'ye bakalım. Dede Korkut hikayeleri derken Dede Korkut hikayeleri ne yapılmış burada? Bir eser isminden bahsedildiği için eserin ne yapılıyorsun? İlk harfleri büyük yazılır. Eğer sen Dede Korkut hikayelerini büyük yazsaydın, arada mesela V bağlacı olsaydı, mesela suç ve ceza olsaydı, suç ve cezanın hepsini büyük yazsaydın oradaki V bağlacını ne yapman gerekiyordu? Büyük yazman gerekiyordu. Onun dışında sadece ilk harfleri yazarak da ne yapabilirsin? Yazabilirsin. Şimdi burada Türk Edebiyatı derken ne yapılmış? Türk zaten her zaman büyük yazılır ve Türkçe daima büyük yazılır. Burada da ne yapılmış? Herhangi bir sıkıntı yok. Edebiyatın E'si. Divan edebiyatı da olsa, onun dışında Fransız edebiyatı da olsa, onun dışında milli edebiyat da olsa ne yapılıyor? Edebiyatın E'si küçük yazılır. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi D seçeneğine baktığımızda romandaki olaylar Çukurova. Bir bölgeden bahsedildiği için ne yapılmış? Büyük yazılmış, sıkıntı yok. Değirmen oluk derken burada neyden bahsediyor? Bir köyden bahsediyor. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Ama köy sözcüğü nasıl yazılması lazımdı? Köy sözcüğü küçük harfle yazılması gerekiyorken ne yapılmış? Büyük harfle yazıldığı için yazım yanlışı yapılmış. Cevabımız Denizli seçeneği. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Görüşmek üzere.